Eğer zihnini susturmak istersen unutma ki o daha çok bağırır. Ama eğer onu duymak istersen de o zaman sakinleşmeye başlar. Çünkü zihnin de en temel ihtiyacı anlaşılmak. Bir düşünce gelip geçtiğinde onunla savaşmak yerine sadece fark etmek, içsel dengeyi kurmanın en etkili yolu bizim için. Bunu asla unutma. Bu farkındalık geliştikçe de kişinin kendine yaklaşımı da değişiyor. Eskiden yargılayıcı bir sesle konuşan o iç dünyan zamanla daha anlayışlı, daha sakin bir hale geliyor. Bu dönüşümle birlikte aslında düşünceler daha az zorlayıcı, duygular daha az sarsıcı olmaya başlayacak senin için. Çünkü kafaya takılan her şey yavaş yavaş çözülüyor. İnsan geçmişinin zincirlerinden kurtulmaya başlıyor. Bir nevi özgürleşiyor. Artık aynı olaylar bile eskisi kadar rahatsız etmez seni. Çünkü duygularını tanımış oluyorsun, onları anlamış oluyorsun. İçsel huzur da işte tam da burada başlıyor. Düşünceleri yönetmek değil, onları anlamak öncelik haline geliyor senin için. Zihninle dost olduğunda aslında yaşam böyle daha sakin, daha derin ve anlamlı bir hal alıyor. Geçmişin gölgesi hala orada olabilir ama artık bugünün ışığını kesemeyecek.